Kanal Avrupa Televizyonu'nda Anadolu Diyarı programı yapımcı ve sunucusu Mümin Uluç'un organizasyonu ile Duisburg'un Hamborn semtinde Kelebek Çocuklar Derneği'ne yardım elleri uzandı.
Bugaz Restoran'da düzenlenen ve Kelebek Çocukları Derneği Başkanı, bir zamanlar sahnelerin vazgeçilmezi Fulden Uras'ın da katıldığı bu anlamlı kahvaltı etkinliğine cemiyet ve iş dünyasından Üçler Köksal, Mehmet İbiş, Cevdet Gün gibi bölgede tanınan çok sayıda isim katılarak çocuklara destek oldular. Önemli etkinliklere imza atan Mümin Uluç, bu kez kolları Kelebek Çocuklar Derneği için sıvadı. İlginin yoğun olduğu kahvaltı etkinliğinde bağışların yanı sıra şair Burhanettin Uysal'ın kaleminden piyasada yer alan çeşitli kitapları, Kelebek Çocukları yararına yıllardır büyük emek veren Gülşen Akbulut'un getirdiği kitapları açık artırım usulü satılarak katkıda bulunuldu. Ayrıca Acıbadem Hastaneleri Bölge Koordinatörü Nazlı Konrad da hastane olarak ellerinden gelen destekleri vereceklerini ifade etti. Gerçekleştirdiği işlerde sosyal sorumluluk projelerine de yer vermekten mutluluk duyduğunu dile getiren Uluç, tüm katılımcılara teşekkürlerini iletti. Uluç özellikle çocukların hastalığına çok daha duyarlı olunması çağrısında bulundu. Kelebek Çocukları Derneği Başkanı Fulden Uras kahvaltı etkinliğinde kelebek hastalığı ve dernekleri hakkında bilgiler paylaşırken sımalı çocukları da unutmadı. Uras, bizler dernek olarak tedavisi henüz mümkün olmayan ama yaşam kalitelerini arttırabileceğimiz kelebek hastası çocuklarımız için sigorta ödemesi kapsamı dışında olan krem, sargı bezi ve iğne ucu gibi çocukların acılarını hafifletecek materyaller temin etmekteyiz ifadelerini kullanırken, ülkemizde 1200 civarında olan sımalı çocuklarımız var. Çok çok pahalı olsa da ilaç olarak çareleri olmasına rağmen, henüz sigorta kapsamında olmadığı için halktan ilaç ücretini toplamayı başaramayan ailelerimizin bu çocukları da gözümüzün önünde melek olup gidiyorlar, diyerek duygularını paylaşarak çocuklara yardım için çağrıda bulundu.